Ah, neler oluyor? Nereye kaçmalıyım? Ah, alarm, aptal şey, beni korkuttun. Ah, vay canına, bugün Cadılar Bayramı, yaşasın. Ablam için şakalar günü başlıyor. Şimdi bir şeyler bulacağız. Balon ve çarşaf ilk zararsız bu için mükemmeldir. Çarşafın köşesini kesmemiz gerekiyor ve böyle yüz çiziyoruz. Korkunç olsun. Hazır. Şimdi çok eğlenceli olacak. Uyurken Mia'nın üzerine asabilirim. Onun kollarına da bir orkun eldivenlerini takacağız. <laughs> Ne kadar korkacak uyandığında. Tamamdır ama bu kadar yeterli değil. Yatağın yanına birkaç tane daha sakız ekleyelim ki kaysın. İşte bu. Ay, sessiz olmalıyız. Ha, tamam, devam ediyoruz. Eğer böyle kayarsa mutlaka düşecek. O yüzden kötü yeşil bir slime ile tabağa düşsün bakalım. Sümüğe benziyor. Iy. Tamam, buraya koyuyorum ve gidiyorum. Mia uyanacak, tüm aşamaları geçecek ve beni bulmak isteyecek. Ama eğer kilitlenirse bunu nasıl yapacaktır? Ben çok dahiyim. Ah, ne kadar güzel bir rüya gördüm. Anneciğim, bu da ne böyle? Git buradan. Ah, ellerime ne oldu? Ah, bunlar eldivenler mi? Hepsini Emma yaptı, anladım. Şimdi onu bulacağım. Hayır. Saçlarım sümük içinde, berbat bir şey. Emma, seni boğmaya geliyorum. Ah, berbat. Bu da ne böyle? Belki rüyadayım hala. <laughs> Uyandı. Çekebiliriz. Tamam, tekrar deneyelim. Emma, sen olduğunu biliyordum. Cadılar Bayramı'nda ona şaka yapacağım. Hmm, peki Mia ne yapıyor? Ona biraz şaka yapmak için harika bir bahane. Aklıma harika bir fikir geldi. Henüz kahvaltı yapmadım. Bu yüzden kendime sütle mısır gevreği yapabilirim. Ama Mia için mısır gevreği daha ilginç olacak. Hmm, leziz.
Awesome!
Tamamdır. Bu benim için. İşte bu tatlı kurtçuklar da Mia için. Ah, tamam da hiç de tatlı değiller. Neyse, onları bu kutunun içine döküyorum. Ve sonra böyle masaya koyuyorum. Ve Mia'nın yanında yiyorum. Ah, ne kadar da açım. Şimdi lezzetli yemeğimi yiyeceğim. Hmm, ne kadar leziz. Ah, ben de istiyorum. Çok açım. Çok ilginç bir video var. Gözümü ayıramıyorum resmen. Emma, süt nerede, versene. Buyurun. Ah, teşekkürler. Vay canına, gerçekten çok ilginç.
Uh-oh!
Tamamdır. E sonra ne olacak?
Aman tanrım, gerçekten onu yiyecek. Aa, neden bu kadar iğrenç bir şey hareket ediyor? Ne? İğrenç. Emma, bunu sen mi yaptın? Görürsün sen ufaklık, şimdi görürsün. Dur bakalım. Hadi yakalamaya dene. Şimdi Emma için şaka yapma zamanı bende. Kafa için bir delik olan sahte bir masa yapabilirim. Siyah bir örtü açalım. Kocaman bir kova patlamış mısır koyalım. Evet, Emma kesinlikle bu şakayı yutacak. Patlamış mısır döküyoruz. Ve kendimize güzel bir Cadılar Bayramı makyajı yapıyoruz. Harika. İlginç bir film açıyoruz. Ve gizli bir yere saklanıyoruz. Burada yiyebiliriz. Vay canına, en sevdiğim Wednesday. Aa, ne kadar harika patlamış mısır da var. Ay, bana mı öyle geldi yoksa orada birisi hareket ediyor? Ay, ha, parmağım. Burada kim var? Çık dışarı. Anneciğim, bu nasıl bir canavar? Başardım. Yeni bir şakanın zamanı geldi. Geçen yıldan bu yana kutumda kullanmadığım sahte bir el var. Ve bu şey aslında çok eğlenceli. O gerçek gibi ama kimseye söylemeyin. Merhaba Mia, yardıma geldim. Şimdi her şeyi yapacağız. Ay harika, teşekkürler Emma. Ha, hapşi. Ay elim. Emma gel şunu elin. Ay, hemen doktora görünmeliyiz. Elin dildin. Aa, anneciğim kötü oldum. Aa, sanırım biraz abartmışım. Emma'ya şaka yapma sırası bende. Kafama beyin şeklinde bir maske takacağım. Ve yapay kanlı bandajla saracağım.
Cool.
Emma beni gördüğünde yüzde yüz korkacak. Şimdi her şeyi sevimli örgülerle kapatıyoruz. Mia kesinlikle çek yazısının önünde duramaz. Tamamdır. Şimdi şaka yapabilirim. Merhaba Emma, nasılsın? Bugün başım ağrıyor bütün gün. Ne? Çekmek mi? Seve seve. Anneciğim, bu beyin mi? Mia, sen beni, ben mi kopardım saçı? Aman tanrım, benden uzak dur, zombisin, artık seninle oynamayacağım. <laughs> Yuttu. Peki, tatlı ister misiniz? Aa, al bakalım tatlıyı. Hey, çaldı şekerleri, tüm tabağı aldı. Aklıma harika bir fikir geldi. Çiğ yumurtaları bir şişin üzerine takıyoruz. Sonra eritilmiş çikolataya daldırıyoruz. Harika. Sonra ambalajı takıyoruz ve her şeyi güzel bir tabağa koyuyoruz. Şimdi gidip hırsızla şakalaşalım.
Aa, merhaba, ister misin? Hepsini alacağım. <laughs> Artık iki kez şaka yaptım. Bu sefer çikolatalı yumurtalar çok havalı. Oh, hayır. Ne kadar iğrenç. Ne kadar tatlı bir bal kabağım var. Kabaklar için Cadılar Bayramı'nı severim. Şimdi güzel bir yüz çizeceğim. Aa, baksanıza kestim. Ne kadar havalı oldu. Şimdi her şeyi içine koyuyoruz ve kapatıyoruz. Hadi bakalım karanlıkta nasıl görünecek. Hadi bal kabağım, senin için güzel bir yer buldum. Emma'nın yatağının altında. Umarım çok korkar. Ama bir şeyler düşünmeliyim. Ah tabii ya, Emma'nın ayakkabıları. Şimdi biraz boya dökelim. Ve burada bırakacağım izler. Korkunç kan izleri ve şimdi gitmeliyim. Yani o kadar bağırdı ki sonra böyle bayıldı. Ben de annemin arkasından geçtim. Sonra anne geldi ve beni cezalandırdı. Anneciğim bu ne böyle? Yatağımda ne yapıyor bu? Ha, ayak izlerini de yatağın altına çıkıyor. Aa, ben başaracağım. Burada ne var? Aman tanrım hayır. Bu canavar da ne böyle? Hayır. Beni kurtarın. Yeme beni. Mia. Ha, yuttun yuttun. Ha, vuramayacaksın. <laughs> Iskaladın. Ay, küçük bir kız gibi bağırıyordun. Tabii ki hayır. Ya kim korkmazdı ki? Tamam, pasaport yerinde geçebilirsin. Pekala, teşekkürler. Ama lollipopla geçemezsin. Olamaz, onu bırakmayacağım. Vereceksin. Ve şimdi onu alıyorum. Benim vardiyamda yiyecek olmayacak sıradaki. O tatları alıyorlar mı? Bir şeyler düşünmeliyim. Aman tanrım, şekeri bırakmayacağım. Aa, harika bir fikrim var. Bonibonları çantamda saklayacağım. Sonra ise sıvı şekeri alıp böyle yapıştıracağım. İşte bu yeni çantam hazır. Şimdi ise rahatça geçebilirim. İyi uçuşlar. Lütfen biletinizi verin. Her şey yolunda. Bakalım yanınızda şeker var mı? Bekle, bu da ne böyle? Bayan, sanırım çantanız çok güzel, geçin.
Ciao.
Aa, sanırım başardım. İyi uçuşlar. Sonunda geldim. Artık sakince en sevdiğim bonibonları yiyebilirim. Ah, çok güzel.
What?
O ne garip bir kız. Ah, hayır teşekkürler, ben çanta yemem. Pasaportu kontrol ettim. Geçebilirsiniz. Bir dakika. Sırt çantanı kontrol edeyim.
İşte burada ilk şey buldum. Hadi sırt çantayı verin. Hayır, sanırım yakalandım. Şimdi her şeyi görecek. Hayır. Bu kadar tatlıyla seni bırakamam. Aa, tatlılarım gitti. Hepsini alıp götürecek. Son çikolatayı bile. Pekala, artık kesinlikle geçebilirsiniz. İşte biletim. Benim de bir yerde yemeğimi saklamam gerekiyor. Oo, yapamıyorum. Belki başka bir şey yapmalıyım. Ne yapsam? Aha, biliyorum. Şimdi ben yolcu değilim. Ben güvenlik görevlisiyim. Ve takma bıyığımla kimse bunu fark etmeyecek. Sesimi de değiştirdim. En önemli şeyi taktım. Ve şimdi hazırım. Yüzde yüz hazırım. Ha, sizi izliyorum. Ah, en sevdiğim Pringles'lar, hayır. Hayır erkek, git buradan. Sevgili meslektaşım, vardiyan sona erdi. Bundan sonra yeni vardiya amiri ben olacağım. Siz saati gördünüz mü? Gidin dinlenin biraz. Tamamdır, gideyim. Neredeydi bu kadar zaman? Hadi içeri gelin, utanmayın. Bu şekerleri alacağım. Bunları da alacağım. Kurallar kurallardır. <laughs> Onları kandırdım. Ama şimdilik güvenlik görmeyene kadar ben uçağa gideyim. Tamam, pardon ama nereye gidiyorsunuz bu tatlılarla? Ah, ben görevliyim. Bunu alabilirim. Evet, haklılar. İçeri geçin. Vay canına, ne kadar çok güzel yemek var. Tamam, pekala, görev tamamlandı. Artık hiçbir şey olmamış gibi davranabilirim. Şimdi Doritos'la başlayacağım. Vay vay vay, bunun bir numara olduğunu biliyordum. Ama asla bunu bana ver. Hayır, yakalanmadan önce kaçmalıyım. Benden kaçamazsın, yaramaz. Ah hayır, düştüm. Dur dedim sana. Tamam, lütfen içeri girin. İyi uçuşlar. O içecekle içeri giremezsin. Pasaportu göster. Ya ne kadar da kötüsünüz. Kötüymüşüm neyse. Vay canına. Buna baksana, ne kadar güzel basketbolcu. Aha, işte pasaportunuz. Tamam, her şey yolunda. Şimdi çantanızı kontrol etmeliyim. Tamamdır, bakalım. Ee, sanırım burada iğrenç kokuşmuş çoraplardan başka bir şey yok. Ah, teşekkürler, geçebilirsiniz. İyi antrenmanlar. Size de hoşça kalın. Eh, bu ne koku ama. İyi uçuşlar, yakışıklı. Oley, sonunda uçağa bindim ve güvenlik görevlisi hiçbir şey anlamadı. Spor ayakkabımı çıkarıyorum ve içinde en sevdiğim tatlılar var ve çorap neden koktuğunu düşünüyorsunuz? Aa, ne kadar da açım. Hepsini yemek istiyorum. Ay, ne iğrenç bir şey. Şeker de çoraplar kadar kötü kokuyorlar. Bilmiyorum, hiçbir şey hissetmiyorum. Çok da lezzetli. İşte biletlerimiz.
Her şey yolunda. Ama cipslerle bir sorun var. Geçemezsiniz, bana verin. Of ya, tamam. İyi uçuşlar. Hayır, kesinlikle hiçbir şeyi vermeyeceğim. Ben de öyle. Bence onları saklayabiliriz. Hadi. Ukulelemizi alıyoruz ve en sevdiğimiz jelibonlarımızı. Kolay bir hareketle tellerimiz artık jelibon. Sonra tefimi ve şekerlerimi alıyoruz. Üzerlerinde küçük bir kesik atıyoruz ve zillerin arasına yerleştiriyoruz. İşte böylece sorunsuz binebiliriz tatlılarla. Do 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 do, havai müziği çalıyoruz, şarkı söylüyoruz, dans ediyoruz. Benimki de burada. Tamamdır, her şey yolunda. Aa, bu ne? Ukulele mi? Hep çalmak istemişimdir. Hadi denememe izin verin. Hayır. Hadi ama korkmayın, biraz çalacağım. Olmayacak bir şey işte. Ve... Hayır. Durun bir dakika, ne oldu böyle? Bunlar jelibon mu? Ve bunlar tatlılar mı? Hayır, yalancılar, gidin buradan. Evet, dans ediyorlar hala. Tamamdır, her şey yolunda, geçebilirsiniz, buyurun. Ha, bir dakika durun. Herkese kaç kere söylemem gerekiyor? Uçağımıza tatlı getiremezsiniz. Size yüz kere söyledim. Ne? Nasıl yani? Neden? Bu kadar katı kuralları kim koydu? Hiçbir şey duymak istemiyorum. Uçağa binmek isteyen herkes kurallara uymak zorunda. Daha neler, tatlılarımı kimseye vermeyeceğim. Onları kimseyle paylaşmayacağım ve sanırım nasıl geçireceğimi biliyorum. Şimdi bu kurnazca bir planı işe yapacağım. Bir dakika. İzleyin. Şimdi çiftçi gibi davranacağım ve gerçek yumurta getireceğim. Bunu yapmak için beyaz çikolatayı alıp ve kasede eritmeniz gerekiyor. Ardından en sevdiğiniz Kinder sürprizimizi içine batırıyoruz. Böylece çıkarıyoruz ve buraya koyuyoruz sepetin içine. Ağzına kadar dolduruyorum. İşte bu kadar. Şimdi gidebilirim. Oh, çok ağır sepetmiş. Merhaba. Bir dakika. İşte biletim ve pasaportum. Ay, çok zor tutamıyorum. Buraya koyacağım. Ellerim biraz dinlensin. İyi uçuşlar. Teşekkürler. İşte pasaportum. Bir tane daha köyden bir yolcu mu? Ama şimdi zaten geçti. Neyse. Tamam, geçin. Teşekkürler. Merhaba. Geçebilirsiniz içeriye. Teşekkürler. Merhaba. Merhaba. Şimdi ise yiyebilirim bunu. Tatlı şekerlerim. Oh hayır, bunlar gerçek yumurta. Ya nasıl oldu? Bu sepete nasıl geldiler? Ya ben sepetleri mi karıştırdım? Dokunma benim yumurtalarıma. Bugün başım çok ağrıyor. Merhaba belgeler.
Tamam, her şey yolunda. Ama içeceği özel kaba koy, uçağa alınmıyor. İyi yolculuklar. Oh kafam. Tamamdır, geçmeliyim. İşte biletim ve pasaportum. Her şey yolunda, geçin. Aa, bir dakika. Siz doktorsunuz. Tüm gün bekliyordum sizi. <laughs> Ne kadar da şanslıyım. Lütfen bana yardım edin. Başım ağrıyor. Aa, evet, ben doktorum. Hastalıkları tedavi ederim ve tabii ki size yardım edeceğim. Aa, ne yapsam ne yapsam. Aa, Skittles. Yani aslında çok benziyor ilaca. Tamam, umarım iyi olur. Alın bakalım. Ah, teşekkürler. Bir dakika. Tamam, bu ilaç çok tatlı ama. Ya bu Skittles. Yani ben gerçek doktor diye sandım sizi. Ah, kafam. Ay dur seni. Neyse kaçsın. Bu şeker de bana kaldı. Merhaba, biletleriniz ve pasaportunuz. Harika, çıtır çıtır, çok lezzetli. Bu kim böyle yemek yiyor? Ups, sanırım benim. Üzgünüm, kaçmalıyım. Kimsenin tatlılarımı almasına izin vermeyeceğim. Ve bir fikrim var. Biraz beyaz para ihtiyacım var. Biraz buraya ve hazır. Şimdi güzel bir yeni kimonomu giymeliyim ve sen en güzel geishasin kız. En güzel geisha olarak güzel mücevherlerim olmalı. Böyle çubukları taktım. Böylece kimse değişimi fark etmeyecek. Ne? Geisha mı? Konnichiwa, biletiniz lütfen. Teşekkürler. Pasaportunuz yolunda ama bunu kontrol etmeliyim. Tamam, kontrol edin. Hmm, burada tatlı falan yok değil mi? Yok galiba, sade yelpaze. Teşekkürler. Hadi geçin, iyi uçuşlar. Ah, nasıl da zor böyle gitmek. Ah, konnichiwa. Geçin bakalım.
Please.
Oley, nihayet uçaktayım. Yürümekten yoruldum ve kimse beni görmüyorken ben yiyebilirim. Çıtır çıtır. Ah, bana hiç kimse bakmıyor değil mi? Tamam, bana öyle geldi. Devam edeceğim. Ay, çocuklar görüyor musunuz? Bu tatlı yemekler. Hey çocuklar, ne yapıyorsunuz? Onlar benim ama. Ah, buna inanamıyorum.